Herkese merhabalar arkadaşlar. üç dört beş yayınları T Y T Matematik iki bin yirmi iki Soru Bankası'nın çözümlerine görsel zeka konusuyla devam ediyoruz. Ve bu videoda Ö S Y M tadında bir testini çözeceğiz. İlk soruda yukarı gösterilen yapbozun eksik kalan üç parçası numaralı parçalardan hangileriyle tamamlanır diye sormuş. Şimdi şöyle bir bakalım. Mesela buradaki değerlerimizi üç tane, mesela şuraya baktığımız zaman üç tane dışarıya doğru bir çıkıntı olması lazım. üç tane dışarıya doğru çıkıntısı olan burada üç var. Onun dışındakiler değil. O zaman kesinlikle üç içlerinde olacak. Şöyle üç olmayanları hatta eleyebiliriz. Daha sonra buradaki çıkıntıdan şimdi üçü yerleştirirsem üçün bu tarafı da sol tarafı da bu şekilde dümdüz geldi. Şimdi mesela buna baktığım zaman bir tane dışarıya çıkıntı, hemen yanında içeriye çıkıntı ve düz gelecek. Şimdi bir tane düz, bir tane hemen yanında düzün hemen yanında içeriye çıkıntı. Pardon, buradaki dışarıya şöyle gelmesi lazım. Bulduğumuz ifadenin içeriye bir tane dışarıya olması lazım. Mesela bir olsa düz bu şekilde geldi. İçeriye çıkıntı ama hemen yanında dışarıya çıkıntı olması lazım. Bir olmaz. Şöyle olsa mesela beşteki gibi düz var, içeriye çıkıntı ve dışarıya çıkıntı. beş olur, dörtte de mesela olmaz. O zaman burası da beş geliyor. beşin de altı bu şekildeymiş. Buradaki duruma tamamen uydu. Bunu tamamen beşe yerleştirebilirim buraya. Buraya üç yerleştirmiştim. O zaman üç ve beş olacak. B ya da D şıkkı. Yani ya bir gelecek ya dört gelecek. Baktığımız zaman da buraya biri zaten direkt buraya yerleştirebilirim. dördün böyle bir çıkıntısı yok. O yüzden de buraya da bir geldi. Yani bir, üç ve beş oldu. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki tabloya bir, iki, üç, dört rakamlarının her biri her sütun ve her satırda birer defa kullanılacak şekilde yerleştirilecektir. Buna göre x, y, z toplamı kaçtır? Her satır ve sütunda bir kere yerleştirilecek. Mesela burada iki var, bir var. Buraya üç yazabilirdim ama burada yok, var. O yüzden buraya dört yazmak zorundayım. Dolayısıyla buraya da üç yazılır. bir, üç, burası iki olduğuna göre buraya dört geldi. üç, dört, bir yazamam buraya, burada var burası. O zaman buraya da iki geldi. bir, iki var. Şimdi buraya üç yazabilirim. dört de yazabilirim. Burada da aynı şekilde. Buradan ilerleyemem. bir, iki var. Yine aynı şekilde üç ve dört. Burada şöyle desek üç, dört. Şimdi bir ve iki var. ikiyi buraya yazamayacağıma göre buraya yazarım. O zaman Z bir olur. bir, iki, geriye üç ve dört kaldı bu satırda. üçü de buraya yazabilirim. üçü de buraya da yazabilirim. Şu ikisinden biri olabilir. Daha sonra nereden ilerleyebiliriz? Şu an Z'yi bulduk. Bu sütuna baksak bir, iki, buraya üç de yazabilirim. dört de yazabilirim. Buradaki değerimizde bir, iki, üç de yazabiliriz buraya. dört de yazabiliriz. O zaman tamamen şöyle gelecek. Mesela burasına üç yazdığım zaman buraya dört yazıyorum. Buraya üç yazsam buna dört yazacağım. Burası üç. Yani biri üç, biri dört olacak kesinlikle. Dolayısıyla toplam değişmeyecek. üç, dört ya da dördü üç de olabilirdi ama dediğim gibi toplam değişmiyor ve toplam buradan sekiz geliyor.
Üçüncü soruya bakalım. Bir dama oyununda bir taş kendisine komşu olan bir başka taşın komşu karesi boş iken o taşın üzerinden atlayıp o boş kareye geldiğinde üzerinden atladığı taşı oyun dışı bırakmaktadır demiş. Mesela burası boş olduğu için kırmızı gitmiş oyun dışı, dolu olduğu için gidemez demiş. Buna göre dama oyununda taşlar yatay veya dikey ilerleyebilirken A şeklindeki mavi taş en çok kaç tane kırmızı taşı oyundan çıkarabilir? Buradaki mavi taş kırmızı taşı kaç tanesini çıkarabilir? Mesela şöyle ilerlemiş olsa bunu buradan iptal edebilir, buraya gelebilir. Buradan buraya gidebilir. Ya yukarıya doğru gidecek ya yatay ya da dikey. Buradan buraya gittiği zaman bunu iptal edebilir. Daha sonra buraya gelirse üç tane iptal edebilmiş oldu. Buraya gelirse dört tane iptal edebildi. Buraya gelirse beş tane. Şuraya geldi beş tane, bu da gitti. Yani şu an beş tane gelebilir. Veya ikinci yol olarak şöyle olabilirdi. Buradan gitseydi bu gitmiş olacaktı. Şöyle tarayalım bu sefer. bir. Buraya geldiği için şimdi ya yukarı gidecek ya yana gidecek. Yana gitmiş olsaydı şuraya gelseydi iki tane olacaktı. Ama buradan sonrasında aşağı gidecek ve yine aynı yola gidecek. Dolayısıyla atlayamayacak. Bu şekilde gitmek mantıklı değil. Buraya geldiyse bir tane şu an kırmızıyı oyun dışı yaptı. Buraya atlarsa iki tane oyun dışı yapacak. Buraya atlarsa üç tane. Dolayısıyla burada hiçbir şekilde bu yolda beşten fazla gelmediği için en fazla beş tanesini oyundan çıkarabilir diyoruz. Dördüncü soruda aşağıda aynı küpe ait yüzeyleriyle ilgili iki farklı görünüm yer almakta. Bu küpün her yüzeyinde farklı bir harf yazılı. Buna göre görünüm bir bu şekilde, görünüm ikiyi vermiş. Görünümlerden hangileri bu küpe ait olabilir? Şimdi burada e, görünüm bir mesela L bu şekildeyken E ile yüz yüze. Daha sonra E'nin altı T ile bu şekilde, bunlara dikkatli bir şekilde bakacağız. Mesela E'nin bir tarafında burada üst kısmında mesela T var. O zaman diğer kısmında da N varmış. Yani E'nin bu tarafında da o zaman T olacak ve T de hatta şöyle diyeceğiz. Buradaki e, uçların olduğu kısımda ayak kısmı olacak. Yani şöyle bir T harfi gelecek burada. E'nin hemen yanında bir T harfi varsa burada o zaman, ama alt kısmında T varsa tamam. E'nin arka yüzüne, yani şuradaki sırtında da direkt I varmış. O zaman bunun hemen arkasında I olacak diyebiliriz. Ön yüzünde de L olduğunu söylüyor. Yani bunun bu tarafında da E'ye burada direkt bakacak şekilde bir L olacak. Yani şöyle bir L gelecek demektir. Şöyle gösterelim. Şimdi buraya baktığımız zaman hangisi olabilir? Mesela E'nin hemen altında burada bir tarafında N var dedik, bir tarafında T var dedik. Bu olamaz. E'nin hemen üstünde N bu şekilde olabilir ve N'nin yüzü de bu şekilde, yani direkt karşılıklı geldiği yer bu şekilde olabilir. Burası doğru. I ile baktığımız zaman E ile sırt sırta i'nin olduğunu söylemiştik ve N ile I de birbirlerine dönük bir şekildeler. O yüzden ikinci öncül olabilir. Buraya baktığımız zaman E'nin hemen yüzünde burada T olacak demiştik. Evet, aynı şekilde burada da var. E ile I de sırt sırta, bu da olur. O zaman bir ve iki bu küpe ait olabilir diyoruz.
beşe bakalım. Aşağıda bir mahallenin kuş bakışı görüntüsü yer almış. Küresel binaların, karesel binaların arasında sarı boyalı yollar ve bu yolların kesim noktalarında numaralandırılmış kavşaklar yer alıyor. Ok yönünde önün, önüne doğru düz bir şekilde yürümeye başlayan bir kimse diyor. Çift numaralı rakamların olduğu kavşaklarda soluna dönecek. Tek numaralı rakamların olduğu kavşaklarda sağına dönecek. İki basamaklı sayıların olduğu kavşaklarda da düz ilerleyecek. Buna göre yoluna devam ettiğinde ulaşacağı ilk harf aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk başta bire geldi, yani tek numaralı olduğu için kavşakta sağa dönecek demektir. Şimdi kendine göre sağa döneceği için bu tarafa doğru döndü. Çift numaralı yani iki basamaklıya geldiğinde düz ilerleyecekmiş. Tekrar düz ilerledi. Çifte geldiğinde ise soluna dönecek. Soluna bu şekilde döndü. İki basamaklı olduğunda düz ilerleyecek. Tamam. Çifte geldiği zaman yine sola dönecek. Solu yine aynı şekilde bu tarafa oldu. Çift olduğunda yine e, burada ne yapacaktı? Soluna dönecekti. Çiftinde soluna dönecekse solu burası geldi. Tek sayı olduğunda sağına dönecek. üç. Tek sayı olduğunda yine sağına dönecek. Burası geldi. beş olduğunda tekrar e, tek numaralı olduğu için sağına dönecek. altıya geldiğinde ise soluna, bu sefer de solu bu taraf oldu ve buradaki gelen harf de B şıkkı, yani B noktası oldu. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda üst üste konulmuş yedi tane kibrit çöpü vardır. En üstten en alta doğru üstte olan kibrit çöpü birer birer alına alına gidilirse alınacak beşinci kibrit çöpünün numarası hangisi olur? Şimdi alınacak beşinci kibrit çöpü. En üstte şöyle bir bakalım. Mesela en üstte beş numaralı var. Bunun üstünde hiçbir kibrit çöpü yok. O zaman birinci beş. beşi aldıktan sonra altta mesela e, kim kalıyor bakalım. Şimdi e, bire baktığımız zaman birin üstünde sadece beş var. beşi aldığıma göre o zaman ikincisi bir numaralı. Şimdi beşi aldım. biri aldım. birin hemen üstünde mesela altı var. altının üstünde beş vardı. beşi aldım. biri aldım. O zaman hemen altta altı kaldı. Üçüncüyü de bulduk. dörde baktığımız zaman dört biraz daha üstte duruyor mesela. dördün üstünde ne var? altı var. altıyı almıştım. biri almıştım. Dolayısıyla burada ne kaldı o zaman? dört de dördüncü oldu. Beşinci olarak dördün hemen altında da e, mesela burada ikiye baktığımız zaman ikinin üstünde dört var. dördü almıştık. ikinin üstünde e, buradaki beş numaralı var. beşi de almıştık. bir numaralı var. biri de almıştık. O yüzden ikinin üstünde başka kalmadığına göre iki numaralı beşinci oldu. Mesela üç en altta, yedi en altta olduğu için onlara hiç bakmadım zaten. Dolayısıyla beşinci kibrit çöpümüz iki numaralı geldi. Ve böylece arkadaşlar görsel zekadaki Ö S Y M tadında bir testini tamamlamış olduk. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.